Ölüm denilen tasarrufun da Allah'a ait olduğuna inanıyoruz. Başımıza bir musibet geldiği zaman inna lillahi ve inna ileyhi raciun deriz. Yani biz gönül bizimdir. Fakat bizim ağızlarımızdan Rabbimizin razı olmayacağı bu helallikleri Allah Teala itibara alacaktır. Allah'a ortak koşmadığı halde herhangi bu kardeşimizin mümin ve muvahhid olduğuna dair şehadette bulunur musunuz? Evet. Bu kardeşimize ait dünya ve ahiret, ahiretle alakalı haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Bu şahitliğimizi duysaydı o da şimdi kalkıp ben de bana haklarını şehadet, bana haklarını helal edenlere ben de hak ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme inna nes'elukel affe vel afiyete ve sıhhate fid dünya vel ahire. E'udhu bi'azametike en nutane min tahtina. Ey Rabbimiz, ağır bir imtihandan geçti onları ya Rabbi. Bu ağır, ağır imtihanı sabırla güzel bir şekilde atlatmayı kendilerine nasip. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.